Şu an Avrupa Denizcilik Gemi Adamı Yetiştirme Kursu'nda gemilerde çalışmak isteyen arkadaşlarımıza burada eğitim veriyoruz. Bu eğitimler nelerdir? Gemici eğitimleri, makineci eğitimleri, yağcı yani, artı kamarot, garson, aşçı, elektrikçi vesaire. Bunların bütün eğitimlerini burada veriyoruz. Bu eğitimleri tamamlayan kişiler bizden almış oldukları kurs başarı belgesiyle İstanbul Liman Başkanlığı'na gemi adamı cüzdanını çıkartabiliyorlar. Eğitimler bittikten sonra genelde 3 gün uygulamalı bir eğitimimiz var. 3 gün uygulamalı eğitimlerimizi Maltepe'de yapıyoruz. Uygulamalı eğitimleri de denize geliyor. Bir gün can kurtarma araçlarını kullanma, bir gün denize kişisel canlı kalma, bir gün yangın önleme ve yangınla mücadele eğitimi.
Röle talimleri gemilerde ayda bir kez denize adam düştü talimi vardır. Ayda bir kez gemiyi terk talimi vardır. Ayda bir kez kapalı yere girme, kapalı yerden adam çıkartma talimi vardır. 3 ayda bir dümen kilitlendi talimi vardır.
Denizcilik kısacası dünyanın en zevkli mesleğidir. Denizci kimdir sorusuna gelirsek eğer, gemi adamı cüzdanı olan veyahut da amatör denizci belgesi olan herkese biz denizci diyoruz. Karanın tam zıttıdır denizcilik. Yani karada yapmış olduğun her şeyi unutacaksın. Karada insanlarla konuşuyorsun, sohbet ediyorsun, muhabbet ediyorsun ama denizde böyle bir ortam yok. Karaya ilk adım attığında kulağında insanların Türkçe konuşmalarını bile özlediğini anlıyorsun.
Sancak on. Sancak onda.
Orada o özlem farklı bir şey.
Sancak alabanda. Sancak alabanda.
Karadakiler nasıl denize bakarlar ve denizdeki insanları hayran hayran izlerlerse denizci de karaya baktığı zaman gerçekten karadaki insanlara hayran hayran bakıyor ve karaya aşık oluyor. Yani uzun zaman denizcilik yapanlar, denizcilik böyle bir meslek. Zor yanları var, kolay yanları var. Zor yanları fırtına koptuğu zaman o dalgalara dayanabilmek bizim için en zor yanlarından bir tanesidir. Gerçek denizci de orada meydana çıkıyor.
Talime göre VHF'lerimiz çalışmayacak. Yenge dairesinden köprüsüne ses gelmeyecek. Birinci adam sensin. İkinci adam sensin. Geç. Ramazan.
Gemiciler kısaca gemi manevrası esnasında baş tarafta, kıç tarafta kaptana yardımcı olurlar. Geminin yanaşması esnasında palamar halatlarını atarlar, palamar halatlarını volta ederler. Yeri geldi bosa vururlar, yeri geldi ambar kapağını açarlar, yeri geldi boya yaparlar. Köprüsünde dümen tutarlar, köprüsünde vardiya tutarlar gibi işler yaparlar.
Bu görmüş olduğunuz neydi? Kastanyola. Bizim ırgatın kısımları nelerdi? Liftin uskuru. Normalde büyük gemilerde neydi? Liftin uskuru, domuz tırnağı, neydi? Şeytan bosası. 3 tane bir bosamız vardı. Dördüncüsü kavrama kolu. Beşincisi neydi? Kastanyola. En önemlisi bu.